Dostlar, bu günləri mən sizə həm sevindirici, həm də ki pis bir xəbər nə gəldim. Dostlar, sevindirici xəbər. Cənnət kimi qutlarımız var. Cənnət. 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 Bu əsl cənnətdir. İkinci dəki do dostlar, ikinci dəki əfsanəvi varis ağımız bağlandı. Yəni çox pis oldu. İlk olaraq savaşımız da var. Böyüklerimiz də var, meqalarımız da var. İlk ora dostlar, dərləram qutudan falan filan çıxar, pərt ollar, qalar, qeyrədə. Bir dəsa kanala abunə, like atmağı unutmayın və başlayaq. Birinci dərlə little little win. İkinci dərlə little little. Qutu. Bəli, yüz qutu pounu alağı dərlə. Dər. Mənim müqəttəs qaraqlar. <hək> o, oh, kədə savar qutumuz oldu. Ender savaşçı. Zarafat lan da oyun. mu var dostlar? Ender savaşı mı? Ender savaşı. Evet. Şimdi dostlar cennet mega <laughs> kutu. cennet mega kutu. Cennet mega kutu. Cennet mega kutu. Barley'imizi ve dostlar parley yakışır da. Kraldı barley. Kral. Cennet büyük kutu. Cennet büyük kutu ne savaş kutu. Yok cehennem savaş kutu. Çünkü bir zibil vermiş. Ben bu cehennem savaş kutuları nasıl? Cehennem savaş kutu. Bir defa savaşlardan bir zibil çıksın. Ha. Ha, çıkmış. Altın. Muhtiz. Rozeti açımsa size birinde büyük kutumuz. 55 2 yaz. Utanmadan bir de kağıt Rozet paketi özel teklif ve mega. 4 Karakter <laughs> ve Poco Star seni yani yapayım. Atsa rozet tero. <laughs> <laughs> Bakın yani masyal değil bu rozet. Oha her sana rozet. Oha. Bu tatlım ettik dostlar. Biraz da parlayın. Kasıldım ne diyorum. Tezer rozet. Üç tane rozet oldu parlayın. Parlay. Şu musadam sana. Oha. Dostlar sağ olun sağ olun kanalıma abone olmayı like atmayı unutmayın.